Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hazırsanız günlük kripto verilerine hep birlikte bakalım. Şimdi dün maalesef 89.285'in altında günlük kapanış yaptı Bitcoin. Ve sonrasında arkadaşlar bu bölgede olduğumuz için maalesef şu anda negatif alandayız. Şu şeyi bir açayım. Şimdi şu alan bizim için tehlikeli bölgeler. Şu alan ise arkadaşlar bizim için pozitif bölgeler olacaktır. Şunu bir kapatayım. Yani 89.300 seviyesini tekrar kazanmamız çok önemli. Kazanamazsak aşağıda 78.200 seviyesi var. Bu bölgenin likiditesini almak isteyebilir market. Eğer bu bölge aşılırsa arkadaşlar aşağıda 70K var. Sonrası zaten 65.000 dolar sıradaki en önemli seviye olacaktır. Şimdi alsat sinyallerine bakalım. Maalesef günlükte hareketli ortalama şu an tekrar sat vermiş. Gün kapanışını bu bölgede yaparsa. Saatlik bakacağım. Çünkü saatlikte bir yapı oluşuyor gibi ama parabolik bir düşüş olduğu için arkadaşlar trend yapısı yoktur. Ama saatlikte baktığımızda hareketli ortalama al sinyalini vermiş. Saatlikte şu bölgenin aşılmasıyla birlikte şu bölge şurası muhtemel tekrar toparlayacaktır diye düşünüyorum. 87-100 seviyesi. O yüzden şu anda trendimiz maalesef düşüş trendinde. Kısa vadede bile arkadaşlar şu bölge aşıldığında şu bölgedeki düşüş trendimiz tekrardan yükseliş trendine geçecektir. O yüzden bu bölgenin üzeri 84-100 seviyesinde en az bir saatlik kapanış görmemiz lazım ki evet tekrar düşen trendimizin yönü yükseliş trendine geçtiğini anlayabilmemiz için. Şimdi Ethereum'a bakalım bir de. Şimdi Ethereum'da saatlikte Bitcoin'den daha güzel bir düşen trendi var. Bunu böyle çekebilirim. Ethereum'un trendi normal bir düşüş trendinde. Ortalama kırılım noktası 2200'leri gösteriyor. Ethereum'da da aynı şekilde saatlikte 2180 seviyesi. Eğer bu bölgeye kırılırsa arkadaşlar hem trendimiz dönüyor hem de düşen trend kırılıyor hem de fiyat bu bölgede al sinyali veriyor. Aşağı yönlü Ethereum yine bu bölgenin likiditesini süpürüp içeri girdiği için 2080'in üzerinde olduğu için kısa vadede ufaktan da olsa Bitcoin'den bir tık daha pozitif duruyor. Saatlikte baktığımızda da arkadaşlar al sinyalleri mevcut Ethereum'da. Dominansa bakalım.
Şimdi dominansta saatlikte karakter değişimi gelmiş. Yani düşüş yönlü karakter değişimi şu anda saatlik yapıda var. Ama dominansa saatlik bakmayacağız. Şimdi 4 saatlikte arkadaşlar aslında olması gereken yerde şu an aşağı doğru düşüş yapıyor. Umarım bu bölge kırılır. Buna böyle günlükte baktığımızda daha net göreceğiz. Ortalama 0.60 seviyeleri, eğer bu bölge kırılırsa dominansta altlar için biraz daha pozitif bir durum olacaktır. Yalnız dominans düşerken Bitcoin'in de yükselmesi altcoin'ler için çok daha pozitif olacaktır. Yoksa dominansla birlikte Bitcoin düşerse eğer altcoin'ler daha az düşmüş olacaktır. Şimdi Amerika tarafına bakalım. Orası önemli çünkü. Şimdi Nasdaq'la başlayalım. Şimdi NASDAG arkadaşlar maalesef şu anda 4 saatlikte hatta günlükte bahsettiğimiz seviyenin altına doğru gidiyor. Bu trendin üzerine tekrar hızlı bir şekilde atması lazım. Aksi halde arkadaşlar uzun bir aradan sonraki yükseliş trendi kapanışla birlikte negatife düşecektir. Sat sinyallerine baktığımızda oversold olmuş RSI günlükte. O yüzden burasının kırılmaması lazım. Şöyle baktığımızda da çok önemli bir yükseliş trendi ve bu yükseliş trendinin altında gün kapanışına zorlanıyor şu anda. Peki Dow Jones ne yapıyor bu arada? Dow Jones'a baktığımızda Dow Jones Nasdaq'tan daha iyi duruyor hali hazırda. 41.700 desteği var. Bu tarafta da günlükte sattayız arkadaşlar. S&P 500'e geldim. Burada da günlük sat devam ediyor. S&P 500'ün ise 5700 seviyeleri önemli. Bu seviyeyi kırmaması lazım. Bunda da bir yükseliş trendi var. Hali hazırda bunu kırmadı gibi duruyor ama bakalım bir. Şu bölgeden yok, bu da kırmış arkadaşlar maalesef. Ama son desteğimiz 5700 seviyeleri. Yani bu taraf maalesef şu an çok tehlikeli duruyor. ABD tarafı. On-chain verilerine bakalım. Şimdi burada ise kümülatif 3400'lerde negatifliğini koruyor. Yukarıda 84 900'de 310, 85 300'de 256. Spot tarafta 95K'da 152. Spot destek 80'de 185, 78'de 174 ve 75'te ise 270 Bitcoin de tahtada yerini almış.
Şimdi burası ise arkadaşlar maalesef kısa vadede yine negatif. İnsanlar yine şu alandan özellikle son 5-6 saatte longların arttığını görüyoruz. Kısa vadede burası bizim için şu anda negatif. <coughs> Affedersiniz. Şimdi long short oranlarına bakalım. Piyasalar 4 saatte 50'ye 49 çok yakın. Longlar öndeler. Bakmadığımız ne kaldı? Evet, spot alımlara bakalım. Şunu bir güncelleyeyim. Şimdi 4 saatlikte arkadaşlar baktığımızda üçünün de maalesef aşağı yönlü olduğunu görüyorum. Vadeli tarafta spot tarafa gelelim. Şöyle 4 saatlikte burayı da bir yenilesem iyi olacak. Evet, şimdi buraya da 4 saatlikte baktığımızda Bitfinex'in topladığını, Coinbase çok büyük satışlar yok ama ufaktan son 4 saatte bu tarafta da alımlar var. Satışlar biraz zayıflamış gibi duruyor. Şimdi ekonomik takvime ise arkadaşlar yarın önemli. Yarın tarım dışı istihdam verisi var. Saat 4 gibi beklenti 144 kaymış. Yine 5.45'te PMI verisi var. Yine 6'da arkadaşlar imalat dışı satın alma müdürleri endeksi var. Ve yine saat 6.30'da ham petrol stokları var. Evet arkadaşlar, hem bir de son olarak şeye bakalım, cüzdan sayılarını unutuyorum oraya hep. Şöyle yakına alalım. En son şu bölge 2042'ymiş. Şu an 2045. Burada bir artış görmüşüz. Güzel. 10.000 cüzdan sayıları çok daha önemli bizim için. Burada gerçekten artış görmemiz lazım. En son 95'miş. Yine 95 çıkış olmamış burada arkadaşlar. Evet, günün verileri bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.